Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere unlu sos ile hazırlanan çıtır çıtır, yapımı oldukça kolay, çok lezzetli, hazır yufka kullanarak yaptığım kıymalı börek tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Her zamanki gibi ilk olarak kullandığım malzemeleri saymakla başlıyoruz. Tarifimde 200 gram kıyma, çeyrek çay bardağı zeytinyağı, 1 adet kuru soğan, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, sosu için 3 yemek kaşığı un, 1 su bardağından 2 parmak eksik zeytinyağı, üzeri için susam, 1 adet yumurtanın sarısı ve böreğin yapımı için 2 adet hazır yufka. Derince bir tencere alıyoruz. İçerisine çeyrek çay bardağı zeytinyağını ekliyoruz. Zeytinyağının üzerine 200 gram kıymayı ekliyoruz. Daha sonra kıymayı karıştırarak kavuruyoruz. Böreğimizin ilk olarak iç harcını hazırlıyoruz. Kullandığımız iç harcının soğuk olması gerekiyor. O yüzden hazırladıktan sonra soğuması için kenara koyacağız. Yeterince kavurmuş olduğumuz kıymaların içerisine küçük küçük doğramış olduğumuz kuru soğanı ekliyoruz. Daha sonra kuru soğanın da diriliği geçinceye kadar kavuruyoruz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Soğanlar da kavrulduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı domates salçasını ekliyoruz. Domates salçasını da güzelce kavuruyoruz. Domates salçasını da yeterince kavurduktan sonra içerisine artık baharatlarını ekleyeceğiz. 1,5 çay kaşığı tuz ekliyoruz. 1 çay kaşığı pul biber ekliyoruz. 1 çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Baharatları da ekledikten sonra tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Baharat miktarını siz kendi damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Tabii ki acı koyduğumuz zaman daha lezzetli oluyor fakat siz nasıl istiyorsanız öyle hazırlayın. Hazırlamış olduğumuz iç harcını kenara alıyoruz ve soğuması için bırakıyoruz. Biz de bu arada sosunu hazırlıyoruz. Bir su bardağından 2 parmak eksik zeytinyağımızı derince bir kabın içerisine koyuyoruz. Daha sonra içerisine 3 yemek kaşığı unu da koyuyoruz. Çırpıcı yardımıyla içerisine koymuş olduğumuz unda pürüzlük kalmayıncaya kadar karıştırıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi kıvamı da gayet güzel oldu. Sosumuz da hazır. Artık böreğimizi yapmaya başlayabiliriz. 2 adet yufkanın birisini alıyoruz. Yufkamızı tezgahın üzerine açıyoruz. Tezgahın üzerine açmış olduğumuz yufkanın üzerine hazırlamış olduğumuz sosu döküyoruz. Bu aşamada sosun her tarafa geldiğinden emin olalım. Böreğimize çıtırlık verecek olan bu sos. Bu sos sayesinde çıtır ve daha lezzetli oluyor. Kaşıkla sosu döktükten sonra fırça yardımıyla her yere gelmesine sağlıyoruz. Daha sonra yufkamızın bir ucundan diğer ucuna doğru katlıyoruz ve yufkamızı D şekline getiriyoruz. D şekline getirmiş olduğumuz yufkanın uzun kısmına hazırlamış olduğumuz iç harcından koyuyoruz. İç harcını ben kıymalı yaptım. Sizler dilerseniz iç harcı olarak peynir ya da patates de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez, hepsi de çok lezzetli ve güzel oluyor. İç harcını da koyduktan sonra elimizle şöyle bir düzeltiyoruz. Daha sonra her iki kenar kısmını da içeriye doğru katlıyoruz. Daha sonra yufkamızın uç kısmından başlayarak rulo haline gelecek şekilde yuvarlıyoruz. Bu aşamada yufkayı kesinlikle sıkı sarmıyoruz. Bu arada tarifimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında da ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Rulo haline getirmiş olduğumuz yufkayı ilk olarak ortadan ikiye kesiyoruz. Daha sonra 2 ya da 3 parmak aralıklarla yufkayı tekrar kesiyoruz. Ölçüyü ayarlamak tamamen sizin göz zevkinize kalmış. Nasıl istiyorsanız o uzunlukta kesebilirsiniz. Ben bu şekilde kesiyorum. Böylelikle daha bereketli oluyor. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimize diziyoruz. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Unlu yağlı sosumuzu yufkamızın içerisine koyuyoruz. Daha sonra her tarafına yaydıktan sonra D şekline getiriyoruz. Dilerseniz bu böreği bir gün önce de hazırlayabilirsiniz.
Ya da bu şekilde benim gibi hazırlayıp kestikten sonra difrizinizde saklayabilirsiniz. Misafiriniz geldiği zaman da kolaylıkla çıkartıp fırında pişirebilirsiniz. Çok lezzetli ve çok da pratik. Uç kısmına kıymalı harcımızı koyduktan sonra iki tarafını da katlıyoruz ve rulo haline getiriyoruz. Rulo haline getirmiş olduğumuz yufkayı ortadan ikiye kesiyoruz ve daha sonra iki parmak ya da üç parmak aralıklarla kesiyoruz. Bu böreğin tadı gerçekten çok güzel oluyor. Eminim sizler de denediğiniz zaman favori tarifleriniz arasında yerini alacaktır. İki yufkayı da bu şekilde hazırlayıp kestikten sonra fırın tepsimizin içerisine koyuyoruz. Daha sonra böreklerimizin üzerine sürmek için ayırmış olduğumuz yumurta sarısını alıyoruz. Kalan unlu sosumuzu içerisine boşaltıyoruz. Ve bunu da güzelce fırça yardımıyla çırpıyoruz. Bu karışım hem lezzet hem de çıtırlık katacak. Bu arada fırınımızı da 180 derece alt üst ayara açtık. Böreğimizi sıcak fırına koyacağız. Yufkaların hepsinin üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine susam gezdiriyoruz. Sizler dilerseniz bu aşamada çörek otu da koyabilirsiniz. Böreklerimizi hazırladık ve sıcak fırınımıza sürüyoruz. 180 derecelik fırınımızda 30 dakika boyunca börekler pişti. Görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel. Sizlere bir de şöyle dokusunu göstermek istiyorum. Hem lezzetli hem de çıtır çıtır. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan da yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Bu arada bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel böreğin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.